Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yapacağız. E, tabii ki oyuncaklarla arkadaşlar e, yapacağız. Çünkü e, biliyorsunuz e, gerçek yemek yapmak için annelerden izin almamız gerekiyor. Bu yüzden e, sizin de yapabilmeniz için bir nevi tarif vermek istiyorum size. Bu arada annemin sesi geliyor. Şimdi bunları ilk önce güzelce yıkadım ama gerçekten yıkadım arkadaşlar. Su var yani dibinde, şuna bir bakın. Ay su döküldü. Şimdi bunları bir kenara alalım. Bir de baharat var, onu da söyleyeyim. Karabiber var. İşte yapay yaptım galiba. Böyle e, sonra kırmızı biber var. Nane var. Aa, bu arada kamera sorunum var arkadaşlar. Bir tane mısırımız var. Bir tane soğan. Bir de brokolimiz var. İlk önce bıçağımızla şunu çekeyim. Gördüğünüz gibi kestim ve su, azıcık su zaten içinde vardı arkadaşlar. Bunları hemen şeye yerleştirdim. Böyle kaşıkla karıştırıyorum. Tabii bunu pişiriyorlar arkadaşlar. Ben karıştırıyorum ama. Şimdi birazcık pişmesi gerekiyor. Pişmesi için ateşin ocağın altını açıyorum. Böyle bir şey var. Ocağı açıyorlar. Ama bizde ne var? Saç düzleştiricisi. Şöyle açtım arkadaşlar. Bu e, şimdi birazcık pişecek arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir, bir dakikalığına seni bekleteyim. Ah, dur buldum. Ah, şimdi de kapağını kapatalım. Ben hemen bunu on dakika bekletip ve şimdi sizle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten on dakika beklettim. Şimdi açalım. Böyle bizim e, şeylerimiz vardı hatırlarsanız. Bakın baharatlarımız vardı. Onu da içine döküyoruz. Yine karıştırıyoruz. Şimdi alıyorum soğanımı. Yarısını böldüm. Bir tanesini atıyorum arkadaşlar. Bunu böyle karıştırıyorsunuz. Arkadaşlar.
Karıştırıp geldim arkadaşlar. Şimdi Şimdi de mısırımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan pek görünmüyor. Şunu çekelim görünsün. Buradan hemencik ben bunu tanelerini arkadaşlar atıyorum. Yani burada atılmıyor ancak tanelerini böyle atıyorsunuz. Sonra tekrardan karıştırıyorsunuz. Ve yemeğiniz sunuma hazır arkadaşlar. Gerçi yemesi de lezzetli oluyor ancak burada maalesef ki olmuyor. Görüşürüz arkadaşlar.